Evet, merhabalar arkadaşlar. Güne başladık. Yolumuzu bitirmek üzereyiz. Yarenimizi aldık ve şu an varış noktasına yaklaştık.
Benim arabadan daha yüksek.
Evet, gördüğünüz gibi biraz uzun bir yol oldu.
Çakarlarımızı açalım.
Öndeki arabanın içindekileri merak ediyoruz. Evet, girişimizi yapmış bulunmaktayız. Şöyle. Bugünkü spor nasıl geçecek? Merakla bekliyoruz. Evet, başlamış bulunmaktayız.
Yat sağ tarafa. Yat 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 yat. Sol tarafa.
Isınma hareketleriyle
Yukarıda. Dizleri kırmadan avuç içini yere değdirelim.
koşuya başlayacağız.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Esnemek yok. Sadece gerdiriyoruz. Sağ ayak sol üstüne, eller arkada kenetli. Güzel bir şekilde. Ters tarafa. Bırak, eller belde, köprü kuralım. Evet arkadaşlar, yat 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 yat. Belimizi soldan sağa çevirelim. Çevir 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 çevir. Çevir. Güzel. Ters tarafa. Çek sol dizi. Çek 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 çek.
Anlatmayan ne yapıyor?
Hocam bir anladım varmış, bir anlamadım varmış. Anladım önce kim kalmış?
Anlamadığım kalmış.
Hocam bir anlatayım mı?
Evet, gülen yazsın yorumlara. Evet, şöyle. Evet, evet.
Vallahi şaka yapıyorum ya. Ya yemin ederim şaka yapıyorum ya hocam. Başlat başlat.
Evet, ekibimizin arkasındayız. Gidiyoruz. Koşuya başlayacaklar. Acaba kaç dakika içinde dönerler? Hemen öne geçip hızlı bir şekilde herkesten önce bitirmeliyim. Hocam kaç dakika diyorsunuz? Ortalama 47.
7 dakika. 7 dakika.
Evet, sessizlikte sesi dinleyelim. Açık ormana gel. Ben çektiydim.
Işığı söndürelim mi?
Hayali.
Evet. Evet.
Koşuyu ilk bitirenler.
Serpil Hanım. Çünkü o muhteşem bir koşucu.
Evet.
Süpersiniz.
Geldi arkadaşlar.
Ve neye yetiştiler? Tabii ki de melemenimize yetiştiler.
Menemene yetiştiniz ama.
Serpil Hanım, bunu nasıl yaptınız? Koşanlardan gizli yapacaktık. İçinize doğdu zannedersen.
Galiba öyle oldu. Yapacaktık, kestirmeden gidecektik. Baktık gel.
Yakalandınız mı?
Yakalandık.
Kime yakalandınız?
Kimseye yakalanmadık.
Profesyonel. <laughs> Oturan o görüyorsunuz. Hepimiz ayaktayız. Şöyle ayakta bekliyoruz.
Ayıp oldu.
O kim ki oturdu?
Sandalyenin büyük anısı var.
Öyle mi?
Sizce o kim? Onu tanıyanlar tanıyor. Tanımayanlar da bu videodan sonra tanıyacak.
Tamam, 4,5 yazıyorsa devam. 5 yazacak, 5,5 6 yazacak. Ya salonda koşmazsan böyle olursun işte. Bir de diyor ki daha turu daha yarısına gelmemiş hocam diyor, ben ikinci tura gidiyorum. Elemanlar kalmadı.
<laughs> Hocam gelen var.
Mehmet Sıddık diyor bunu. He, her zaman gibi Furkan gel. Furkan, Mehmet kendini ikinci tura girdi zannetmiş. 3000 neymiş daha?
Meriç yetişti mi sen Meriç?
Tamam.
Unutunca çare bulunmuştur.
İyi duruyor.
Çok güzel duruyor.
Sonra da yapılmaz öyle şeyler.
Yiyoruz. Şilan afiyet olsun Zilan. Berfin. Seda teşekkür ediyoruz. Tahmin edin ne yedik?
Hocam o kadar detaya girmeyin.
Geliyor baş kahraman, eldivenlerini de aldı. Geliyor.
Abi biz bir orada adam nerede ya onlar?
Hadi sene. Ver ver ver. Ver.
Bunu vermesinler.
Niye? Sigara değil mi? Hadi.
Her köşede.